Tamam. Telefonum canım. Şuraya bakayım olsun. Nerede? Alo. Kap kapat ben bir şey çekiyorum hadi. Hadi hadi. Gelirim sana hadi. Ee, orta. <laughs> Ben de şaşırdım bu kız var ya. Ablam gitti mi? Ortalarda böyle kırmızı biberleri yerleştiriyorum. Domates yapıyorduk arkadaşlar. Domates çok pahalı, alamıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi beş lira kız. Ne yapayım, hep herkes söyleyecek de ben söyleyeyim. Ha, böyle biber koyayım bari, o da olur. Evde evde olanlarla bir şeyler yap işte. Şeyin tatlının suyunu da koydum. Ha, Allah diyor ki <laughs> bunu diyor vereceğim mi diyor, biz mi yiyecek? Bana malzeme getirin. İnan ki. Bana malzeme getirin. Oo.
İki tepsi tatlı yapmış, bir tane yaptım deyip beni kandırıyor.
Ama bunu da diyor biz mi yiyecek dedim. Yoksa onun işte şeyi var, hazır adam bekliyor. Yine lahmacun kaçı da? On mu?
Onu kim istedi?
Bunu şurada konuş şey Mustafa'nın arkadaşları ama diyormuş bir yedim bir yedim Mustafa diyormuş.
Tatlıydı ama.
Yok şeyi. E, içli koteydi.
İçli köfte. Bir de lahmacun.
Lahmacundu. Lahmacun geçen de aldı. Tadına baktık daha durmaz. Onlar da yok ama değil mi?
Yok. Bunlar lahmacun yapmıyor.
Hmm. Lahmacun da yeniyor ama akşam biz de öyle. İşte lahmacunu görüş gider mi? Geri geldi ya. Arkadaşlar bitirdim. Akşam yemeğimiz, iftar yemeğimiz hazır.
Fırına gidiyor.
Fırına gidecek. Fırından tatlı çıktı. Yerine... Ama kız tatlı çıktı mı? Tatlı dedik mi? Ama tatlı. Tatlı dedik de valla hemen boşa gider. Ama iyi ki tatlı söylemişsin. Getir buraya. Bir şeye koydum. Azıcık daha mı kızarsın? İyi mi Canan? Azıcık kızarsın.
Ha, az bir şey daha istersen ya.
Arkadaşlar tatlı orada şerbet şey diyor. Azıcık daha şey etsin. İçini sıcağıyla söndüreyim bence de. He, içini sıcağıyla da orada tatlım pişiyor. Hemen pe ama ben niye söndürdüm? Ay. Tatlıyı koyacağım. Buraya da şerbetini koydum arkadaşlar. Bir kilo şeker. Ondan sonra üç bar, üç, üç buçuk bardak suyunu kattım. Çok azdan da limon damlatacağım. Az da. İki üç damla da limonlu. İyi lan az. Yeter. Şekerlememesi içeri.
Bunlar pişenden sonra da daha bir koşayım bir şey yok. İçli köfte var. İçli kote kızaracak arkadaşlar. Birini kızart, birini pişir, birini fırına ver. Elimdeki şey değil mi? Bunları da şimdi kızartacağım. Bunları kızartarken görüşürüz arkadaşlar. Şunu alayım mı fırına demiş. Benim arkadaşım açmadı. Arkadaşlar yaptım. Karnıyarığımız bitti. Fırına gidecek. Şimdi biraz da şu kotem vardı. Kotem de şey değil mi? O kızaracak. Tatlımız da pişti. Aman tatlı tatlı seni ısırır. <laughs> Tatlı kaynarmış. Bunları da kızartacağım. Biraz böyle sildim ben. Ne bileyim kendimiz yerik diye. İçine de. Bunlar da kızaracak. Fırına da yemeğimi vereceğim. Buranın da bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar tatlılar da pişti. Şerbetini döküyorum. Bunu da dökeyim. Tatlı sıcak ama bu da sıcak. Yani azıcık dursa mı?
Bir şey olmaz anne.
Tamam ama sert duruyor.
Aha.
Anca yumuşar.
Yani.
İyi olmuş kıtır kıtır da. Biraz da daha zaten çekim diyene kadar da. Ben bunu akşama yiyeceğim diye. Anan sana yedirir mi? Bunların sahibi var kızım.
İkisinin de mi?
İkisinin de sahibi var.
<laughs> Biz yiyelim ya.
Tatlıyı görünce aman. Ha, arkadaşlar şerbetlerini döktüm.
Biriniz.
Biraz buna çeksin. İyi iftarlar.